Hayata aldanmışım, kendimi kandırmışım, bir günlük huzur için canımı yakmıştın. Sigaranın dumanı çektikçe hatırlarsın, bense seni efeslerle unutmaya çalışırım. Kardeşim derdi bana aşık olma bir daha yüreğin acıyor bir kahpe uğruna bak yine yalnız kaldım bir sigara çıkardım birden bire dalmışım ayılamamışım. Kafam gene güzeldi, acılar çok derindi, bu beden önündeydi.
Tamam yeter bir dakika.
Şu an her şey bitmişti, al şu canı yarabbim, bu beden erimişti.
Ezan okunuyor.
Tararararam.